Lay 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 la lay. Oo. Lay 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 la lay. Oo. Lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Lay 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 lay. Annemin beni sevdiği gibi. Oo, seviyorum Bursaspor'um seni. Oo, dağlara göklere yazmışım kalbime. Hazırım uğrunda ölmeye. Lay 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 lay. Elimde sigara saat 6'da. Oo, bir tek sen varsın aklımda Bursa. Oo, tepeden tırnağa ağlaya ağlaya, kıyamete kadar sürecek bu sevda. Fark etmez kasırga, yağmur, fırtına. Oo, acı dert keder beni bulsa da. Oo, hayatım boyunca yalvardım Allah'a. Bursaspor'um sen çok yaşa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oo, lay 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 lay. Oo, lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Annemin beni sevdiği gibi. Oo, seviyorum Bursaspor'um seni. Oo, yazmışım kalbime, dağlara göklere. Hazırım uğrunda ölmeye. Lay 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 lay. Elimde sigara saat 6'da. Oo, bir tek sen varsın aklımda Bursa. Oo, tepeden tırnağa ağlaya ağlaya, kıyamete kadar sürecek bu sevda. Fark etmez kasırga, yağmur, fırtına. Oo, acı dert keder beni bulsa da. Oo, hayatım boyunca yalvardım Allah'a. Bursaspor'um sen çok yaşa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oo, lay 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 la lay. Oo. Lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Lay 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 lay.